Selamun aleyküm. Şu an kavşağın ortasındayım, video çekiyorum. Kendimi biraz değişik hissediyorum. Yani anlamdıramadığım bir his içerisindeyim. Duygularım, hislerim, düşüncelerim karma karışık. Psikolojim gene birazcık kötü etkilenmeye başlıyor. Yani kendimi düzeltmem lazım ya. Yani bir aslında ben gayet düzgünüm de bir sorun yok da ben kendi kendime böyle değişik hissediyorum. Yani bir de şu an sanki saat geç ya, yorgunum. Bunun da vermiş olduğu etkiyle de olabilir. Yani yarın sabah uyandığım zaman gayet zinde ve kendimi mükemmel hissedeceğim de olabilir. Hissettiği, hissedeceğim belki de. Ee, onun dışında şu sıralar kafamda en çok takıldığım nokta şu. Ben güzel bir disiplinim var ve disiplinimi uyguluyorum kendi hayatımda. Her şey gayet güzel, mükemmel bir şekilde ilerliyor. Ama ben istediğim sonuca varamıyorum. Yani belirli şeyler uyguluyorum hayatımda, hayatımda. Disiplinliyim. Yani yapmam gereken şeyleri yapıyorum. Ama istemiş olduğum sonuca ulaşamıyorum ve bu da bir yerde hata yaptığım anlamına geliyor. Ve bu da beni üzüyor. Yani çabalıyorum, çabalıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama bir sonuç alamıyorum. Yani bu insanın ruhunu gerçekten kötü etkiliyor. O yüzden bu duruma, ya bu soruna bir çözüm bulmam lazım. Çünkü yani yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun ama bir sonuç yok ortada. Bunu düşünüyorum yani bu sıralar. Buna bir çözüm bulmam gerekiyor. Yani istemiş olduğum kişiye dönüşebilmek için, istediğim hayata sahip olabilmek için. Yani bir de şöyle düşünsene. Yani çabalıyorsun, emek harcıyorsun, zaman harcıyorsun. Bir sonuç elde etmek için elindekinin en iyisini ortaya koyuyorsun. Sürekli üzerine yoğunlaşıyorsun. O kadar emek vermene rağmen, o kadar zaman harcamana rağmen, o kadar çaba harcamana rağmen o istemiş olduğun şey gerçekleşmiyor. Bu insanı tabii ki de kötü etkiler. Tabii ki de üzer. Tabii ki de depresyona sokar. Psikolojisini kötü etkiler. Yani yapıyorsun, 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 yapıyorsun. Bir sonuca ulaşmak istiyorsun. İstemiş olduğun bir şey var. Bir hedefin var, bir hayalin var. Ona ulaşmak istiyorsun ama ulaşamıyorsun. O kadar çaba, zaman, emek harcıyorsun ama sonra bir bakıyorsun ki boşunaymış. İşte bu insanı kötü etkiliyor. İnsanın psikolojisini darmadağın ediyor. İnsanı üzüyor. Şu an bu durumun içerisindeyim.
Ve bu beni üzüyor. Yani yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Tam eyvallah bak bir sonuç elde ediyorum ama elde etmiş olduğum sonuç istemiş olduğum sonuç değil. Bundan dolayı daha fazlasını mı yapmam lazım? Yoksa sahip olmuş olduğum disiplini daha da çok mu arttırmam lazım? Daha da sağlam bir disipline mi ihtiyacım lazım? Yoksa kendimi daha da mı sıkmam mı lazım bilmiyorum. Bakacağız. Yani zaman akıyor. Vakit geçiyor. Hayat devam ediyor. Yani ben kendimi ne kadar kötü hissedersem hissedeyim, ne kadar sorunlarım, dertlerim, sıkıntılarım, problemlerim olursa olsun hayat ilerlemeye, zaman akmaya, insanlar yapmış olduğu şeyleri... Ya bak tam güzel güzel konuşuyorum. Arada kornayla giriyor. Oldu mu şimdi? Olmadı tabii ki de. Yani ben ne anlatıyordum burada? He, dediğim gibi. Yani ben ne kadar üzülürsem üzüleyim, ne kadar sorunum, problemim, derdim, sıkıntım olursa olsun hayat gene ilerlemeye devam ediyor, zaman akmaya devam ediyor, insanlar yapmış olduğu şeyleri yapmaya devam ediyor. Yani ben yalnızca içeride, içeride bulun, yani içerisinde bulunmuş olduğum zaman dilimini kötü etkilemiş oluyorum. Ondan dolayı sorunlarımın üzerine çok fazla yoğunlaşmadan o sorunların çözümüne yoğunlaşıp zamanımı çok daha olumlu ve güzel bir şekilde kullanmalıyım. Şu an burada sanırsam bir düğün oluyor. Aynen. Abi gece bu saatte kovboy mu yapılır? Saat gece on iki amına koyayım ya. Harbi düğün. Gelin arabası. Gidiyorlar. Ama gerçekten de öyle. Yani hayatında bir sorun var diyelim. Sen bu sorunla vakit harcıyorsun ve harcamış olduğun vakit belirli bir kısmı sanki çöpe gidiyormuş gibi oluyor. Yani ben en azından kendi hayatımda böyle hissediyorum. O yüzden yani hayatımda ne olursa olsun, ne kadar problem, sıkıntı, dert falan olursa olsun hayat ilerlemeye devam ettiği için, zaman hala akmaya devam ettiği için, insanlar yapmış olduğu şeyleri yapmaya devam ettiği için bu durumda hayatımdaki sorunlara odaklanıp oradaki zamanımı boş yere değil de o sorunun çözümünü bulup o çözüme odaklanıp zamanımı orada harcarsam çok daha iyi ve verimli olur. Yani buradan ne çıkarıyoruz? Bir sorunla karşılaştığınız zaman, hayatınızda probleminiz olduğu zaman, derdiniz, sıkıntınız olduğu zaman hayatınızdaki problemin, sorunun temeline inip o soruna odaklanmak yerine ona bir çözüm bulun ve o çözüme odaklanıp o çözüm için zamanınızı harcayın. Burada ara sıra geçen insanlar oluyor. Kavşağın ortasında konuştuğum için. Ara sıra onlara bakıyorum falan. Öyle dalıyorum yani.
Ama bilmiyorum ya. Kendimi değişik hissediyorum. Yani her videoda diyorum böyle, tabii ki de demiyorum. Ama şu an değişik hissediyorum. Ya büyük ihtimalle bunun temel sebeplerinden bir tanesi şu an gece saat geç. Yorgunum. Haliyle geçmişi düşünüyorum. Elimde olmayan şeyleri düşünüyorum. Geleceği düşünüyorum. Ve bu da benim düşünmeme sebep oluyor. Ama bu durumu çözmem lazım. Çünkü bu ilerleyen zamanlarda beni tabii ki de kötü etkiler. Olsun, bir yolunu bulacağım. Yani ama ister istemez oluyor ya bu. Yani bak kendim de biliyorum, tamam mı? Yapmış olduğum şeyin yanlış olduğunun farkındayım. Ama buna rağmen ister istemez bazen geçmişi düşünüyorum. Geçmişe takılı kalıyorum. Geleceği düşünüyorum. Elimde olmayan şeylere odaklanıyorum. Ve bu şekilde de şu an içerisinde bulunmuş olduğum zamanın içine sıçıyorum. Ama bu yapmış olduğum hatanın farkındayım. Bunu düzeltmeye çalışıyorum ama bazen de olmuyor. Mesela bak şu anda olduğu gibi. Şu an yorgunum, günün sonu gelmiş. Böyle yalnız bir şekilde buradayım. Düşünüyorum. İster istemez geçmişi ve geleceği, elimde olmayan şeyleri. Bu da beni kötü etkiliyor. Şu anki zamanı kötü etkiliyor. Bunu yapmamam gerekiyor. Bunu biliyorum, farkındayım ama hayata geçiremiyorum işte. Bu da benim problemim. Ya ben şey olayını sevmiyorum. Ya sikeceğim artık. Amına koyacağım ya. Sürekli bir çaba amına koyayım ya. Yani sürekli bir mücadele gibi bir durum. Ya sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Sürekli ilerlemeye çalışıyorsun. Sürekli sorun, problem, dert çözmeye çalışıyorsun. Sikeceğim amına koyacağım ya. Oğlum ben yirmi yaşındayım ya. yirmi bir yaşındayım. Ben bu yaşımda niye sorun, problem çözüyorum böyle? Kendimi kötü hissediyorum. Sürekli bir şeyler için çabalıyorum ya. Gezip eğlenmem gereken yaşta. Amına koyacağım bak şimdi ya. Ulan yirmi bir yaşındayım. Mal mal oturmuşum burada, geçmişi düşünüyorum. Geleceği düşünüyorum. Kafamı sikeyim. Burada yapmam gereken şey benim hayatıma odaklanmak falan filan diyeceğim. Tamam eyvallah, bunlar da bunlar da sürekli çabaya giriyor. Yani sürekli bir şey yapıyorum. Sürekli bir, bir şey koşturma, koşturma içerisindeyim. Bunu sevmiyorum artık. Yani ne zaman bitecek amına koyayım bu? Hedeflerim, hayallerim, isteklerim ulaştığım zaman bitecek. Onlara ne zaman ulaşacağım Allah bilir. Aslında Allah da bilmiyor. Onu ben onu da ben biliyorum. Biliyorum. Hep bütün hayallerim, isteklerim, hedeflerim için belirli bir tarih koydum. Şu an söylemiş olduğum şeyler yanlış şeyler. Ama sinirlendiğim için sinir, sinirle söylüyorum bunu.
Ufak bir kavga oluyordu sanırım. Şu an bunu sinirle söylüyorum. Söylemiş olduğum, daha demin küfürle söylemiş olduğum şeyleri siklemeyin, umursamayın. Öyle yani. Neyse. Ben bu şeyi konuşmaya devam edersem gece yarısına kadar konuşurum. Mal mal konuşurum. O yüzden ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinizle ilgilenin, kendinizi sevin, kendinizi önemseyin. Çünkü her zaman dediğim gibi bunu hiç kimse sizin yerinize yapmayacak. Size değer veren, sizi önemseyen, sizin güzel bir hayat yaşamanızı isteyen tek insan sizsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi geceler, tatlı rüyalar. Görüşmek üzere.